Hocam selamlar, modern fizik anlatışıyla karşınızdayız falan filan. Modern fizik zaten burada atom fiziği vardı. Buna da eklenecekler var. Ondan sonra yenisini çekeceğiz. Modern fizik map'ten yazdım. Michelson-Morley deneyi eterin varlığını ispatlamak için yapıyorlar. Çünkü ışığın elektromanyetik dalga olduğu bulunduktan sonra bunun yayılması için ortama gerek olduğunu düşünüyorlar. Ama gerek yok aslında bizim şu an bildiğimiz gibi. Eterciler. Düzeni biliyoruz. Böyle hani göz gönderiyorlar. Ayna var. Yarı geçirgen falan. Hani olay eter rüzgarının yönünde yavaşlaması gerekiyor. Bağıl hareket. Ama eter rüzgarının olmadığını kanıtlamış oluyorlar. Ve ışığın her yerde, her yönde aynı hızda olduğunu ispatlamış da oluyorlar bir aynı zamanda. Bu da Einstein'ın ikinci postula, postula neyse onu da şey yapmış oluyor aslında. Onun kaynağı gibi. Tüm referans sistemlerinde aynı. Şey değil bak, fizik yasaları gibi değil. Eylemle, eylemsiz değil. Her zaman aynı. İstersen ışık hızına yakın zamanda yakın giden bir araçta ol. Onun için de ışık hızı bir ışık yılı işte C. Kaynak gözlemciden etkilenmez. Einstein'ın postulaları var. Postula, postula. <laughs> Neyse. Birincisi, fizik yasaları eylemsiz referans sistemleri için aynı. Her zaman aynı yani. Kütle çekimi Andromeda galaksisinde eylemsiz bir referans sistemi için de aynı. Bizim için de aynı. İkinci postula ise ışık hızının her koşulda, her yerde, her sistemde, her gözlemci için aynı olduğu. Özel görelilik. Bu görsel map kitabından. Yazılar da map'ten. Bunu çizmekle uğraşamadım. <laughs> Bak şimdi. Hareketli bir cisimde nasıl burada çizmiş ya. Gözlemci için ışığı yaktım. Sonra yukarıdan yansıdı, sadece bu değil mi? Hareket bu. Dur siyah alayım. Ya da fosforlu alayım aynen. Bak yaktım. Ya bu ne, bu dikeymiş, lanet olsun. Yaktım abi, böyle gitti. Sonrasında geri yansıdı. Gözlemcim için bu. Ama dışarıdaki adam için bu hareket ediyor ya. Işık yukarı gitti ama hani sağa da gitti. Bağıl hareket gibi. Çünkü e, araç hareket ediyor ya. Dışarıdaki gözlemci için ise ışığın aldığı yol daha uzun. E, ışığın hızı herkes için aynıysa ve gözlemci için ışığın aldığı yol daha azsa demek ki gözlemci için hani daha az bir zaman geçti ışığın yukarı gidip aşağı gelmesi için. Dışarıdaki adam için daha çok zaman geçti. Yani e, bu ne demek oluyor? Hareketli olan için zaman daha yavaş akar. Işık hızına yakın biri için dışarısı yavaş, dışarıdaki için ise ışık hızındaki yavaş olur. Hani biz dünyadayız.
Ee, dışarıya mekik gönderdik. Işık hızının sıfır nokta dokuzun şey yüzde doksanı kadar. Bizim için çok yavaş oluyor bu. Ve boyu da kısalmış oluyor. Ona da birazdan geleceğiz. Boyu da kısalmış oluyor. Mekik bu ya normalde mesela. Bizim için şu oluyor yani. Bizim için yavaşlamış oluyor. Ve dışarıdaki mekik için de biz yavaşlamış oluyoruz. Yani mekikteki bir saat mesela bir saatte geçiyorsa dışarıdaki gözlemcinin saati yarım, ya bu yanlış olabilir. Dur birazdan geleceğim. Kafam karıştı. Neyse anlattığım gibi hareketli nesneler için zaman yavaşlar. Yani şey de örnek benzetme falan. Hani hareketli hareket edenler, her zaman çalışanlar daha zor ölüyor falan. Bu kimindi? Kim söylüyordu? İlber Ortaylı, Celal Şengör mü? Celal Şengör'dü sanırım. Hani durduğu zaman ölüyor. Çalışmayı bıraktığı zaman. Miyonların bozulması. Bu örnek çıkabiliyor bak. Miyonların normalde bizim için, bizim kendi referans sistemimiz için atmosferden bırakıldığı zaman altı yüz metre ilerledikten sonra bozulması gerekiyor. Ama bunlar kendi referans ışık hızına çok yakın hızlardalar. Bundan dolayı çok daha uzun mesafeler alabiliyor. Atmosferin ne atmosferi? Yer kabuğunun hani daha altlarında falan bile bulunabiliyor miyonlar. Şunu da silelim, iz kalmasın. Sonra aynen ışık hızı arttıkça en kısaları anlattığım uzay gemisi örneği. Bizim için dışarıdaki uzay gemisinin boyu böyle daha kısalıyor. Dışarıdaki uzay gemisi için de dünyanınki kısalır mı? Aa, bilemiyorum. Bir, on, boş ver. O çıkmıyor zaten. Ama kısa herhalde, şu an emin olmadım. Ve kütle enerji denkliği, Einstein'ın meşhur denklemi E eşittir mc kare. Yani bir gram kütleden böyle çok büyük bir enerji ortaya çıkabiliyor yani. Dolanıklık bu çok çıkmıyor ama yazmışlar. Dolanıklık çok karmaşık bir konu ve modern fizik bu Y K S fiziktir. Ee, bilimsel olmayabilir falan filan ama zaten ÖSYM'de çok bilimsel olduğu söylenemez. Özet hocam işte yani çok da şey yapmayın. Eksiktir olabilir falan filan. Kendi anlatımım, kendi notum, kendi eksiğime göre hazırladığım bir şey aslında. Ama insanlara da paylaşıyorum. İnsanların da işine yarar belki. Kendi notumda bundan bahsetmem gerekiyor ama YouTube eklediğim zaman garip yorumlar gelebiliyor o yüzden. Neyse. Dolanıklık yani birbiriyle aynı olması. Bunu mesela lazer deneyleri falan yapılıyordu. Çok uzaktaki bir şeyle bu atomu uyardığım zaman oradaki atom da uyarılıyor. Ya birbiriyle işte hani kodlama sarmaş dolaş aynı şeyleri yapıyorlar. Sonra siyah cisim ışıması, sonra fotoelektrik ve Compton. En önemliler.
Siyah cisim ışıması. Yansıtmayan, hani dünyada ideal bir siyah cisim olmadığı için bunu kim, Max Planck'ti galiba. Hatırlayamadım. Siyah cisim olmadığı için şöyle bir kurmuş. Bir deliğin içine delikten giriyor ve yansıya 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 tüm enerjisini soğuruyor. Hiçbir şey yansıtmıyor ve ışıma yapıyor. Işıma yapıyor ama hiç yansıtmıyor gelen enerji. Yansıtmayan hepsini hemen ve vakumlayan. Sonra ışıma yapan. <laughs> Kendi notum hocam işte dediğim gibi. Kendime göre şeyler yazıyorum. Sonra bak bu enerji şeyi, ışıma, altındaki alan, bunlar çok önemli. Geldik. Altta kalan alan ışıma, toplam ışımayı veriyor. Işıma şiddeti yani. Bu yıldızlar üzerinden. Mesela bu e, kırmızı devtir. Bu güneştir atıyorum. Bu Sirius yıldızıdır. Astronomiye çok ilgili olmayanlar bilmeyebilir. Sıcaklık arttıkça ışıma şiddeti de artıyor. Yani Sirius mavi değil mi neredeyse? Mavi beyaz arası. Bizim güneşimiz hani beyaz, sarı. Bize sarı görünüyor da beyaz ışık veriyor. Hani kırmızı dev, kırmızı. Dalga boyu daha büyük ama daha az enerji var. Yani dalga boyu enerji. Ters orantılı ya. Işıma şiddeti, ışık şiddeti, dalga boyu. Yani bu sıcaklıkla doğru orantılı. Sirius daha sıcak olduğu için dalga boyu giderek azalıyor. Ama bak normalde klasik fiziğe göre nasıl olması gerekiyor? Klasik fiziğe göre dalga boyu arttıkça böyle sonsuza gitmesi gerekiyor. Ama böyle olmuyor. Düşüyor. Değil mi? Buna da ne deniyor? Mor ötesi felaket deniyor. Buna da mor ötesi felaket deniyor. Aynen anlattığımız gibi. Sonra bu enerjinin kuantumlu olması, kesikli olması, enerji, elektron katsayısı, Planck sabiti ve frekans. Ya bu zaten atom fiziğinde işlemiştik bunları. Da yine burada da geçiyor. Pardon. Foto Esat <laughs> gibi dizisi. Fotoelektrik olayı. Fotoelektrik olayı nedir hocam şimdi kabaca? Bir yüzeyimiz var. Yüzeyimiz metal bir yüzey. Ve ben buna eşik enerjisinden daha büyük enerjide, yani daha aynen daha büyük enerji diyebilirim. Bir ışık fotonu gönderirsem buradaki elektronu koparıyor. Soğuruluyor ve koparıyor. Eğer mesela enerjisi daha fazlaysa, eşik enerjisi ne kadar fazlaysa bu elektronun enerjisine eşit oluyor. İşte buradaki bak yazdığımız denklem E foton, E eşik artı E kinetik, elektronun kinetik enerjisi.
Şayet mesela sadece V K'ya yani eşik enerjisine eşit olursa elektron orada duruyor. Bunu birazdan geleceğiz o lamba deneyleri. Asıl olay bu yani. Foton enerjisi de E eşittir H çarpı F. Ee, H Planck sabiti. F de frekans, hani frekansa ters orantılı. Milyar kez bu konuda milyar kez geçiyor. F'i de ne diye ayırabiliyoruz? Hani V eşittir lambda çarpı F diyoruz ya hocam. Yani e, normal dalgalarda falan da. Bu da yine aynı mevzu. F'i çekmişiz bu sefer. Bir de V C yani şey, ışık hızı C bölü lambda oluyor hocam. Sonra heh, bu çok çıkıyor. Bunun katları olacak her zaman. H C on iki bin dört yüz elektron volt Arm, Armstrong Armstrong muydu neydi? Ya bunun hani mol hesabı gibi kabaca. Oradan V K'sını bulacağız elektronun. Bize zaten verecek. Bu sabit falan da. Bak bu M E B kitabında yazıyor, soruda yazıyor ve soruda arkada sormuş, bunu merak ettim baktım. Şeymiş, kuvars mercek kullanılıyor mesela toplarken, neden optik kullanılmıyor diye sormuş. Kuvars mercek mor ötesi falan tüm hepsini topluyor. Ama optik sadece görünen ışığı topluyor. Cam mercek yani. Sonra yine M E B kitabından farklı bir görsel. Umarım mikrofonu şey yapınca kötü ses olmuyordur. Boynum ağrıdı. on dakika olmuş lan, daha bitmedi ama. Maksimum enerji grafiği. Hocam şimdi e, bu da öbür bir grafik. Buradaki açı değişmez. Çünkü bu açı Planck sabiti. Ne, neyden dolayı hocam? Bunun bunu oranı ne oluyor? V K bölü F. Ha, yukarıdaki sabit sanki aklımıza geldi değil mi? Bu işte Planck sabitidir. Değişmez. Sorular falan çok çıkar. Bu E sıfır eşik enerjisi, F sıfır fre- eşik frekansı. Mesela eşik frekansından daha düşük bir foton gönderirsek, ya ah dur. Ben bunu durdurayım sonra devam edeyim. Şimdi dışarıdan ses geliyor. Lanet olsun, anlatım yarıda kaldı, unutmuşum. Uğraşacağız. Hoca şimdi maksimum, ya buradan bilgisayar sesi geliyor. Yatakta çekeyim. Masada olunca bilgisayar çalışıyor, fan sesi geliyor. Maksimum kinetik enerji. Ne anlatmıştık? Eşik enerjisi, eşik frekansı falan. Ee, buradaki F şeye bağlı sadece. Planck sabiti, ondan dolayı değişmez. Bunları söylemiştik zaten. Bunu geçelim ya, çok da bir şey yok bunda. Asıl baba yere geldik. Asıl baba yere geldik.
Fotonun sahip olduğu maksimum kinetik enerji, durdurma gerilimi, metalin ışık enerjisi arasındaki ilişki. Şimdi bak burada demiş. Anot katot yüzeyimiz var. Buradan elektronlar sökülüyor ışık yardımıyla. Falan işte eğer küçük olursa elektron sökülemez. Elektron akımı da oluşmaz. Ampermetreli bir akı devresi bu. Ve ve burada V K'nın eşit olduğu, e, yani eşik enerjisinin foton enerjisine eşit olduğu durumu söylemiş. Ne olur? Elektron kopar ama ulaşamaz. Çünkü kinetik enerjisi olmaz ki. Nasıl ulaşsın? Sonra bir de bunun üreteç bağlanmış hali var. Gel üreteç bağlanmış haline bakalım. Yok, üreteç bağlanmamış, pardon. Üreteç bağlanmış olan bu. Üreteç bağlanmamış olan halinde. Bu olunca kafam karıştı. Bak. Akımı arttırmak için neler yapılabilir? Hocam şimdi bunu bir akı devresi gibi, yani e, katot yüzeyi ışığın geçeceği akı, e, ışık akısı ile elektron kopuyor ya. Akıyı arttırmak, yani ışığın şiddetini arttırmak veyahut katot yüzeyin alanını arttırmak kopacak elektron sayısını arttırmış olur, değil mi? Evet. Peki bir de bu elektronların yakalanması var. Burada pil yok ya, elektronlar rastgele kopacak, farklı yüzeylere gidebilir, edebilir. Bundan ötürü anot yüzeyini de büyütürsem karşıya ulaşma ihtimali artar. Hani bu da elektronda bir ışık gibi, ışın gibi düşünürsem çarpacağı yüzey artıyor yani. Bak normalde böyle, daha büyük olsa böyle olur. Elimle anlatıyorum sanki görebiliyorsunuz elimi, Allah'ım. Foton sayısını arttırmak, elektronun enerjisini arttırmak. Yine koparıyorum ya. Mesela daha az diyelim. V K eşit. Burada koptu durdu. Ama enerjisini arttırırsam karşı çarpma olasılığı artar. Daha düşük metal kullanma. Bu da bununla aynı. Daha düşük olursa bu sefer yine yazdığımız denklemden dolayı. Nerede? Ben eğer bunu düşürürsem bu artmış olacak. Değil mi? Veyahut bunu arttırmış olursam bu sabit, bu artmış olacak. Yani karşıya ulaşma ihtimali artacak. Başka levhanın yüzey alanını arttırma anlattık zaten. Yüzey alanını arttırma. Ha. Aradaki açı şeyi, mesafeyi de azaltırsam çarpma olasılığı yine artar, değil mi? Hani adam böyle gidiyor. Atıyorum böyle saçılacaklar karşıya. Ama ben arttırdığım, böyle yaklaştırdığım zaman bu sefer çarpacak karşıya. Veyahut mesela yine aynı örnek çizip anlatalım. Ben yüzey alanını arttırdığım zaman anot yüzeyinin çarpacak karşıya.
Tıt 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 tıt. Aynen. Heh, bu da zaten akıyı arttırıyor. Nokta ışık kaynağını arttırmak. Noktasal olduğu zaman hani e, böyle ya, böyle gidiyor. Paralel olsaydı hepsi tam okey gelecekti. Noktası olunca böyle. Eğer uzaksa bu kadarlık bir kısmını yakalayacak. Eğer uzaksa mesela bu kadar bir kısmını yakalayacak. Eğer daha yakın olursa ışık akısı daha büyük olacak. Optik kuralları tamam. Olay karşıya ulaşma ihtimalini arttırmak. Bunun için daha çok sökebilir veya anot katot yüzeyini daha büyütebilir. Pil var ise ya hepsi ulaşacak. Pil bağladığım zaman koptu ya buradan. Koptuğu zaman hepsi anoda ulaşacak. Hepsi farklı bir yöne gidemeyecek. Çünkü pil olduğu zaman elektromanyetik bir elektrik alan oluşacak değil mi burada? Onlar ötürü hepsi buradan buraya gidecek. En sonunda pilin ters bağlandığı durumu konuşalım. Onu, onu burada yazmamış, benim kitabımda da yazmamış ama çıkabiliyor. Yani mantık yürütüyorsun. Hepsi ulaşacağı için sıkıntı yok. Burada hocam asıl mevzu Emax'ı, maksimum akım arttırmak falan filan. Maksimum akım arttırmak için ne yapılabilir? Hepsini kopardım neticede değil mi? Maksimum akım arttırmak için kopardığım elektron sayısını arttırabilirim. Bunu arttırmak için yine yapacaklarım aynı. Eşik enerjisini düşürürüm. Foton sayısını arttırırım. Katot levhasını arttırırım. Yine aynı şeyler mantıkla çok güzel çıkıyor oturttuktan sonra. Foton sayısını arttırdım. Daha çok koptu. Daha çok akım işte. V K kesme gerilimini azaltmak. Nelere bağlı mı? Ne yazıyor burada? Heh, tele bağlı. Aynen. Sadece tele bağlı. Kesme gerilimi neticede. Metalin kesme gerilimi. <clears throat> Metalin eşik enerjisi. Ha. V K, anot, metalin eşik enerjisi Emax'ı etkilemez. Çünkü neticede hepsi koptu falan hani. Kopan elektron sayısı sadece maksimum akımı etkiler. Anotmuş. Anotu etkilemiyor. Zaten hepsi anota çarptı. V K etkilemiyor. Çünkü her türlü zaten başlangıçta koparmışım. O ihtimali alıyorum sadece. Kopardığım ihtimali, koparmadığım ihtimali almıyorum. Bu da zaten aynı şey V K ile eşik enerjisi. Neticede sökülmesini etkilemiyor bunlar. Sonra geldik Compton saçılması. En son mu dedik? Aynen, burada bir şey yok. Direkt bir de şu map'te yazmayana bakalım. Şayet mesela pil ters bağlanırsa. Böyle bir yüzey alanımız. Tak tak. Normalde pilin nasıl bağlanması gerekir? Lanet olsun. Biraz boşluk bırakayım. Hani elektronlar pilin akımına terse, burası katotsa, burası anotsa elektronlar böyle gelecek. Demek ki bizim bağlanmasını istediğimiz şey artıya eksi. Çünkü elektron böyle. Böyle değil.
Rezil oluyoruz. Bağlanmasını istediğimiz artı eksi çünkü elektron böyle gelecek. Yani normalde bizim konuştuğumuzda. Ama bazen ne olabiliyor? Bunun yönünü ters verebiliyor hocam bize. O zaman ne yapacağız? Hani karşı ulaşma ihtimalini arttım, yani karşı ulaşması için fotonun kinetik enerjisini arttırmak gerekiyor. Çünkü elektro elektrik alanını aşabilmesi gerekiyor. Bu yani temel. Birazcık şey de yapsak, konuşamasak da. Dışarıdan ses geliyor, lanet olsun, umarım gelmiyordur. Neyse, Compton saçılması. Ya foton geliyor. Bir tane elektron çarpıyor. Elektron çarptıktan sonra ona kinetik enerji kazandırıyor. Kendisi de gidiyor yoluna. Ama momentum korunmuş oluyor. Compton saçılması ışığın momentumun olduğunun kanıtıdır. Momentum azalıyor. İşte e, hızı korunur. Momentum korunur. Ah, toplam momentum korunur. Işığın momentumu azalır. Hız sabiti C. Hız sabit. Hız sabit. Ah, bu kadar. Fotonun şey de Broglie dalga boyunda şayet hız artarsa, yani kinetik enerjiyle ters orantılı işte. Ne kadar kütlen büyükse aynı hızda dalga boyunda ona göre küçük oluyor. Normal. Mantık kurarak çıkacak şeyler. Foton momentumu, enerji böyle ışık hızı. Öyle hocam, onun dışarıdan ses gelmemiştir. Bunları birleştireceğiz falan filan. Herkese iyi çalışmalar.